Evet gençler, iki numaralı sorumuz, yukarıda bir paragraf var. Diyor ki bu paragraftan anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi? Maddeler bulundukları ortamlarda durumlarını korumak isterler. Maddeler duruyorsa durmaya devam eder. Hareketli ise hızlarını ve yönlerini değiştirmeden buna devam etmek isterler. Evet, Newton'un eylemsizlik yasasından bahsetmiş. Yani Newton'un üç tane yasası vardı. bir eylemsizlik yasası, iki temel yasa, üç etki tepki prensibi. Bu Newton'un eylemsizlik prensibinden bahsetmiş. Bunun ne olduğunu soruyor. Ben size hep söylüyorum, tanımlar ve özellikler artık bizim için önemli. Maddenin ortak özelliklerinden eylemsizliği anlatmıştır. Yani cevabımız Adana. Hemen bir tane de yanlış cevap okuyalım. Maddenin ayırt edici özelliklerinden ayırt edici, yani herkesin eylemsizliğinin farklı olması lazım. Eylemsizlik kütlesi olan her cisme etki eder. Maddenin ortak özelliklerinden tanecikli yapı, olayın tanecikli yapıyla bir alakası yok. Soruları bu düzeyde okursanız çok işinize yarayacak. Evet, keyifli konulardan biri atış. Atışla ilgili bir soru. K ve L cismini birini V, birini iki V ile atmışsın yukarıya doğru. Diyor ki K ve L cisimleri için hangileri eşittir? Şimdi hızları eşit olmayan cisimlerin havada kalma süreleri eşit değil. Bunu V, bunu iki V ile attıysan bu bir saniyede, bu iki saniyede çıkar. Bu on, bu yirmi ise yine bir saniye, iki saniye diyebilirsin. O yüzden havada kalma süreleri eşit değil. E, eşit miktarda havada hareket etmiyorlarsa maksimum yükseklikleri de eşit değil. Peki hocam ivmeleri nasıl eşit olur? Atış hareketinin her türlüsünde aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, ilk hızlı, ilk hızı olmayan, yatay atış, eğik atış fark etmez. Bunların hareket ivmesi yer çekimi ivmesi kadardır ve her zaman hepsi birbirine eşittir. Evet, bir tork denge sorusu. Eşit bölmeli çubuğa şekilde kuvvetler etki ediyormuş. Diyor ki O noktasına göre etki eden tork diğer hangi noktadan etki eden kuvvetlerin torkuna eşittir? Ha, o zaman ben O noktasına göre tork alacaksam şu uzaklıkların her birinin D olduğunu bir yazayım önce ve sonra diyeyim ki bunların döndürme yönleri. F kuvveti bu tarafa, bu F kuvveti bu tarafa, iki F bu tarafa, üç F ise bu tarafa. Yani saat yönünde olanlar ve ters yönünde olanlar var. Aynı yönlerin torkunu hemen alalım. iki F'in uzaklığı O'ya D kadar. iki F çarpı D artı bu iki F'in O'ya göre uzaklığı iki D kadar. F çarpı iki D artı bu F'in O'ya göre tork alıyorum, uzaklığı üç D kadar. F çarpı üç D. Hatta bunların noktalarını yazalım. Bu K noktasındakinin, bu M noktasındakinin, bu N noktasının, bir de onlara zıt yönlü olan L noktasındakinin torkunu yazalım. üç F çarpı D kadar. Sistemin torkunu hemen kontrol ettiğimizde burası için şu üç şu üçü götürdü ve şurası için torkumuzun büyüklüğünü hemen biz ne bulduk bir kontrol edelim. K'nınki iki F D kadardı. Diğer F'in iki D kadardı. En sağdakinin de F çarpı üç D kadardı. Bu da üç F D. Hemen kontrol ettik. Şurası iki F D, yanındaki iki F D, öbür tarafı üç F D eksi diğer taraftaki de üç F D idi. Gitti bunlar, dört F D kadarlık bir tork buldu. O noktasına göre torku eşittir. O noktasına göre torku toplamda dört F D olanları soruyor. O zaman K ve M'nin O noktasına göre torkuna dört F D diyebiliriz.